Herkese merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis bir kahvaltı tarifim var. Tarifimde bir tane ekmek kullanıyorum. Bayat ekmeğiniz de var ise bu tarifte değerlendirebilirsiniz. Çok da güzel olur. Öncelikle ekmeğimizi ortadan ikiye kesiyoruz. Ekmeğimizi şöyle açarak genişletelim. Güzelce her tarafını tereyağı ile yağlayalım. Tereyağınızı daha öncesinde dolaptan çıkarırsanız çok daha rahat sürebilirsiniz. Hemen şöyle fırın tepsime yağlı kağıdı aldım. Ekmekleri fırın tepsime aldım. Bu şekilde şöyle kenara alıyorum. üç tane yumurta kullanıyorum. Benim yumurtalar küçük boy olduğu için üç tane kullandım. iki tane de kullanabilirsiniz. Hemen yarım çay kaşığı kadar tuz ilave ediyorum. Ve güzelce şöyle karıştıralım. Tepsimi tekrardan alıyorum ekmekleri ve şimdi üzerine dilimlemiş olduğum sosisleri yerleştiriyorum. İstediğiniz malzemeyi kullanabilirsiniz. E, salam, sosis, sucuk çok güzel yakışıyor. İnce ince dilimlemiş olduğum domatesleri de şöyle ilave ediyorum. Yumurtaların üzerine iki üç dal maydanoz doğradım ve şimdi ekmeklerimin üzerine yumurtaları gezdiriyorum. Şöyle her tarafına gelecek şekilde. Diğer ekmeğimize de aynı şekilde.
Rendelemiş olduğum yüz gram kadar kaşar peynirini ekmeklerimin üzerine eşit gelecek şekilde serpiştiriyorum. Ve ekmek pizzalarım fırına gitmeye hazır. yüz seksen derece fırında kaşarlarımız erinceye kadar ekmek pizzalarımı pişiriyoruz arkadaşlar. Pizzalarım fırından çıktı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hemen dilimlere keselim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi nefis görünüyor. Deneyecek olan herkese afiyet olsun diyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Beğeni de yorumda yaparsanız memnun olurum. Hoşça kalın, takipte kalın. Allah'a emanet olun.